Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Kerim, Halit'i dolandıracak mı? Şahika'nın sonu mu geliyor? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce Yasak Elma dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Halit, en son sahnede Yıldız ile birlik olup sonunda Şahika'ya gününü gösterdi. Bu bölümde tüm hissesini devralan Halit, Kerim'in işine son vermeyecek ve yanında kalması için yeniden bir sözleşme imzalayacak. Kerim ile yancısı Mert, Halit'in güvenini tamamen kazanıp şirkete vurgun yapmak için plan yapacaklar. Ama bu planlarını devreye sokmayacaklar. Çünkü sizlere daha öncesinde de dediğim gibi, Kerim'in ortağı Mert ile Zehra birbirlerine aşık olacak. Kerim ile Yıldız yakınlığı, Mert ile Zehra'yı da etkileyecek. Kerim ile Yıldız bir akşam yemeğine çıkacaklar ve bu akşam yemeğine Kerim Mert'i, Yıldız da Zehra'yı götürecek. Mert ile Zehra birbirini gördüğü andan itibaren aşık olacak. Sonrasında da birlikte olacaklar ve Mert de bu plandan vazgeçecek. Zaten Kerim de Yıldız'a aşık olmuş durumda. Yani o da Yıldız'ın çevresindeki kişilere zarar vermek istemeyecek. Şahika, Halit'ten alacağı hisseye güvenerek Ender'e %10'luk hissesini devretti. Bu durum onun için çok kötü olacak. Elinde kalan hisse ile ne bir karar alabilecek, ne de Halit'in koyduğu kurallara itiraz edebilecek. Yani anlayacağınız Şahika'nın şirkette hiçbir yetkisi kalmayacak. Şahika, bir süre daha şirkette kalacak ama sonrasında bu durumdan çok sıkılacak ve hisselerini devretme kararı alacak. Ve Halit'in önceki bölümlerde de dediği gibi Şahika apar topar yurt dışına çıkacak. Yasak Elma yeni bölüm analizimiz burada sona erdi. Daha fazla Yasak Elma analizi için kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşçakalın.